AB ve BA iki basamaklı sayılar olmak üzere AB artı BA eşittir x, AB eksi BA eşittir y eşitliği veriliyor. Ebob x faktöriyel y faktöriyel eşittir BA artı 7 faktöriyel olduğuna göre ekokları kaçtır? Şimdi burada ilk olarak Ebob x faktöriyel y faktöriyeli bulmamız gerekiyor. Bunu da yukarıdaki eşitliklerden çıkaracağız. Şimdi x mi daha büyük, y mi daha büyük? Bunu zaten hemen görebiliyoruz. İki sayının toplamı, iki sayının farkı x daha büyük oluyor. Şimdi bu hani EBOB'la ne alakası var? Şimdi mesela x'e 10 faktöriyel diyelim. Y de kaç olsun? 8 faktöriyel olsun. Mesela x'i kaç diye açalım? 8 faktöriyel çarpı 9 çarpı 10 diye açalım. Böyle dursun. Şimdi x ve y'nin EBOB'ları kaçtır? 8 faktöriyeldir değil mi? En büyük ortak bölenleri. Yani hangi sayı kadar? Küçük olan sayı kadardır. O zaman burası y'ye eşit oluyor. O zaman bunu düzenlememiz gerekirse y faktöriyel eşittir BA artı 7 faktöriyel. Her iki tarafta da faktöriyel var zaten. Y'ye biz ne yazabiliriz? Bunu yazabiliriz. Şimdi burada basamak bilgisinin de olması gerekiyor. O zaman bunları açalım. 10A artı B eksi 10B eksi A eşittir 10B artı A eşittir artı 7. Şimdi burayı bir düzeltelim. 9A eksi 9B eşittir 10B artı 7 artı 7. B'leri şurada, A'yı da şuraya yazalım. 8A eşittir 19B artı 7. Şimdi burada 8A eşittir 19B artı 7 diye bir denklem çıktı. Burada sayı vermemiz gerekiyor. Yani burada 1, 2, 3 diye böyle hani sayı verdikçe A'nın 8, B'nin de 3 alacağını görüyoruz. Zaten hani bu tarz yerlerde sayı değer vermek gerekir. AYT denemesi zaten. AYT'de vakit bol olduğu için böyle şeyler yapılabilir.
Zaten karşılıyordu 64, 57, 7, 64. Tamam. O zaman AB'yi bulduk. AB 83, BA 38. Bizden ekok x faktöriyel y faktöriyeli istemişti. Burada da şimdi EBOB'daki bir mantığı kullanalım. Yukarıda zaten yazmıştık. 10 faktöriyel, 8 faktöriyel. Bunların EBOB'ları kaçtı? Küçük olandı. Yani 8 faktöriyel. Peki ekokları kaçtır? X, yani büyük olan kadardır. Çünkü faktöriyel zaten şöyle gitmiyor mu? 1, 2, 3, 4 böyle sonsuza kadar, yani n'e kadar çarpımı. Bu çarpana 9, 10 eklersek x'i zaten bir şeyle çarpmazsak zaten ekokuna ulaşırız. O yüzden büyük olanı seçeceğiz. Buradan büyük olan da x y'den büyük olduğu için x faktöriyel oluyor. O zaman x faktöriyel, tamam, x faktöriyel olduğunu bulduk. O zaman x kaçtı? AB artı BA olduğu için 83 ile 38'i toplayacağız. Toplayınca da 121 yapıyor. X'in yerine yazınca da 121 faktöriyel oluyor.